Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Bandırmaspor maçını izleyeceğiz. Bir Fenerbahçe olarak Galatasaray kazansın mı derseniz yani bence kaybetse güzel olur ama bakacağız. Ama hiç de sanmıyorum. Yani en az 4-0 5-0 olur. Bakalım, izleyelim, görelim. Siz de like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Korner kullanıyor Galatasaray. İçeri. Ya sektim. Of. Son anda defans var ya, bir etten duvar ördü. Gol oluyordu az daha. Araya bıraktı Zaha. Ulan ya nasıl kaçırdı? Ana. Zaten offside'da pozisyon. Öyle bir gol kaçtı ki. Ama pozisyon zaten offside. Abi. Bakayım, evet offside. Araya bıraktı. Barış Alper çevirdi. <laughs> Abi Galatasaray'ın yeni forveti. Offside olmayıp şöyle bir gol kaçırmışsana ligde. Anam anam anam. Ya fiziken iyi gözüküyor da bilmiyorum, tam bir maçta zaten anlaşılmaz. Birkaç maç daha izlemek lazım. Ama çok net kaçırdı ya. Kale boştu bildiğin. Vuramadı. Avuta vurdu. Şimdi bunu dedik ya, çatala bir tane gol atar. Zaha'ya bak ya. Messi gibi 3 kişi arasından çıktı. Vurma. Of, vurdu ha. Dışarı vurdu ama çok iyi adam eksiltti var ya. Dedim ki çok sıkıntı geliyor. Şuna bak abi, sen nasıl çıktın orada? İki kişi birden patates oldu bildiğin ya. Allah'tan vuruş kötü de. Kale tutsa bu da gol zaten. Kale tutsa gol ha. Kaleci izledi sade de. Gole bak ya, gole bak ya. <laughs> Yediği gole bakar mısın ya Bandırma'nın? Kim attı? Davinson. Gole bak abi. Kaleci nerede ki kaleci? Ne? Ay, itiraz ediyor lan Bandırma. Dedim ama bir tane gelecek dedim. 26. dakikada hop. Orta geldi Eyüp'ten. Kaleci bunda neye itiraz ediyor? Kaleci topa dokunan... Oğlum adam senin önünde vur, kafaya çıkıp vurmuş. Bunun neyesine itiraz ediyor? <laughs> Ya abi sinirden gülüyorum ya. Abi itiraz ettiği şeye bak. İtti diyor. Kaleciyi mi itiyor biri? Ben anlamadım. 1-0 oldu. Şaşırdık mı? Hayır. Aha oraya bırak lan. Lan hadi lan. Bandırma geliyor. Kuru sıkı diye tahmin ediyorum. Lan geliyorlar lan harbi. Kafa. Has lan vurun lan.
Çizgi üzerinde ya. Arkadaş bu ne ya? Yukarısı bomboş lan. Eyvah eyvah geldi gol. Kaleci. Lan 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 vurdurma. Of. Bu ara %100 gol dedim ha. Zaha yerde, hakeme bir şey itiraz ediyor. Kaleci çok iyi çıkardı. Penaltı ya. Ya kaleci senin ayağına ben ama ya. Ayağına ama ya. Penaltı verecek. Ayağına vuruyor çünkü. Penaltı verecek herhalde. Vallahi var çağırdı. Ya. Önce ayağa vuruyor ya. Topa da vuruyor da. Bakayım. Aynen. İlk ayak sonra top. Kaleci senin ayağına ben. Bek. Penaltı. Bak penaltı penaltı ya. Neyi izliyorum bu kadar? Penaltı işte. Halil geliyor. Atacak mı? Attı. 2 oldu. Ne diyeceksin abi? Ne diyeceksin yani? Yener ya. Nasıl yenemeyecek? Bizdeki de bir umut. Tete vurdu. Uf. Defanstan döndü. Lan yeter lan. Lan yeter lan. Lan el var ya. Lan elini senin ben ayarını ya. Lan el var aynı. Yemin ediyorum aynı Fenerbahçe Başakşehir maçındaki gibi oldu. Oyun dursun bakacaklar. El. Penaltı ya. İkinci penaltı geliyor bekle. Ndombele de itiraz ediyor. El tabi. Topa böyle gidilir mi ya? Kullanılmaz tabi. Net penaltı. Bu top tamam mı? Bu top bakayım. Senin ben... E gidiyor bak var. E gidecek tabi. Abi sen topa böyle bakıyorsun. Niye şu kolunu açıyorsun şöyle ya? <laughs> Ya şu ne ya? Hangi kolunu açmış? Solu açmış. Bu ne ya? Bu ne? Tam şöyle gitti. Bu ne? Bu niye kaldırıyorsun? 3. Gol olacak 3. İlk yarı 3. İkinci yarıda 3. 6. Hayır. Penaltı abi. Bunun tartışması penaltı. Lan Tete atama lan. Atamazsa zaten 2-0 hiçbir şey olmaz da. 3 olmasın lan. Atama. Atama. 3. Ne diyeceksin? 3 oldu. Lan Bandırma gol attı lan. Allah Allah. Bak sen. Hakem verdi golü. Nasıl gol oldu ben de anlamadım. Bir orta kestiler içeri.
Atsa ne olacak 3-1. Hakem ilk yarı bitirdi. Arkadaşlar ilk yarı 3-1. İkinci yarıda görüşürüz. Bu maç imkanı yok dönmez. Sabah kadar oynansa dönmez ama yapacak da bir şey yok. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı bize ne gösterecek. Ben fark olur diye düşünüyorum. Daha da açılır yani. Hadi bakalım. Osi! Bandırma 2 yaptı. Nasıl gol lan o? Olmaz diye düşündüm. Nasıl vuruş öyle? 3-2 oldu. Anam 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 anam. Okan Buruk bir şey itiraz etti ama ne etti? Offside diye mi? Offside'dan ötürü. Ha, eline mi çarpmış lan orada? Lan oğlum eline çarpmış olmasın lan. Canım golü heba etmeyin. Vuruşa bak ya. Çok güzel gol. Köşeden iyi bir kontrol. Havadayken top çok güzel vurmuş ama pozisyon başında inşallah el yoktur ya. Çok tartışmalı pozisyon ya. Sanki şuraya mı değiyor, değmiyor mu? Abi çok ya bilmiyorum. Bakayım bir de bu açıdan bakalım. Ama hani formanın buraya kadar el değil diyorlardı ya. El mi bu şimdi? Ben anlamadım. Yok ya. Bilmiyorum. Çok acayip karmaşık. Sanki buraya vurup sanki tam şu buraya vuruyor gibi de bir açıdan vurmuyor gibi de bilmiyorum. 3-1. Gol! Oho! Bunu da iptal edecekler mi acaba? Bandırma bir daha attı. 76. dakika duran topta ulan. Vay arkadaş bu Bandırmaya bak sen ya. Ya tam Muslera olsa arkadaşlar bunları çıkarırdı büyük ihtimalle. Bakayım offside yok evet. Yalnız iyi de kafa vurmuş adam ya. 3-2 oldu vallahi. Daha heyecanlı geçecek son dakikalar demek ki. Bu arada demin baktım arkadaşlar pozisyon offside'miş. Yani offside'dan ötürü iptal edilmiş. Hani el falan değilmiş de o el pozisyonu niye gösterdiler bilmiyoruz. Şu an 3-2 bakalım ne olacak. Eyvah Galatasaray geliyor lan. Attı ya, attı ya. Dördü de attılar son dakikada ya. Yeni transfer attı ya. Vinicius attı arkadaşlar. Belliydi zaten de 4 olacağı. Ve son düdük geldi. 4-2 yendi Galatasaray. Benim tahminim 5-0 falan biter diye düşünüyordum. 4-0 5-0. Bandırmaspor'u da ikinci yarıdaki oyunu için tebrik etmek lazım. Yapacak bir şey yok, Galatasaray kazandı. Videoyu like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.